Sakarya'dan herkese merhaba. Kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere harika bir börek yaptım. Muhteşem. Üzerine bir şişe maden suyunu dökün. Dilerseniz sahura, dilerseniz iftara, dilediğiniz zaman pişirin. Böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine hemen geçelim. 1 su bardağı sütümüz, şöyle 1 su bardağı yoğurdumuz, yarım çay bardağı sıvı yağımız, 1 adet yumurta, 1 paket kabartma tozumuz, 1 tatlı kaşığı tuzumuz. Hemen güzelce bir çırpıcı yardımıyla malzemelerimizi iyice çırpalım. Bu böreği yapın. Dilerseniz sahura, dilerseniz iftara, dilediğiniz zaman serin bir yere kaldırın. Dilediğiniz zaman pişirin. Sıcacık böreğiniz servise hazır. Sıcak sıcak ikram edin. Elinizin altında böreğiniz hazır. Hemen şöyle unumuzu ilave ediyorum. 5,5 su bardağı unum var burada. Unumuzun miktarı farklılık gösterebilir. Markasından, kalitesinden, yumurtamızın büyüklüğünden, küçüklüğünden bile unun miktarı değişebilir. O yüzden ben ne kadar kullandığımı yazıyorum ama yarım bardak eksik, yarım bardak fazla ilave edebilirsiniz. Hamurumuzun kıvamı çok önemli. Eğer hamurumuzun kıvamını sert yaparsak açarken çok zorlanırız. Yumuşak da yaparsak bu defa çok fazla un kullanırız açarken. Unla açılan böreğin, yufkanın böreği güzel olmaz. O yüzden hamurumuzu çok kıvamlı yoğurmak zorundayız. En önemli birinci püf noktası bu. Bir de hamuru uzun süre yoğuracağız. Kesinlikle hamur kendini salacak, pürüzsüz bir hale gelinceye kadar hamurumuzu yoğuracağız.
Unumuzu azar azar ilave ediyorum ki hamur kendini toparladığı anda un kullanma işlemini bırakacağım. Şöyle hemen tezgahımın üzerine alacağım. Kasemizden tezgahın üzerinde hamurumuzun kıvamını belirleyeceğiz. Kasede kesinlikle anlayamazsınız. Şöyle tezgahımızın üzerine azar azar un serpeceğiz. Tezgaha yapışmayı bıraktığı anda hamurumuz un ilavesini keseceğiz. Olmuş demektir. Böyle bir yemek kaşığı bir yemek kaşığı unumuzu ilave edeceğiz. Yoğuracağız. Bakın şöyle tezgaha yapışıyor, görüyorsunuz. Bu hamurumuz yumuşak demektir. Hemen bir yemek kaşığı un ilave edip 3-4 dakika bu şekilde yoğuracağız. Hamurumuzu güzelce yoğurdum. Bakın asla tezgaha yapışma yok. İnanın sakız kıvamında harika bir hamur oldu. Şöyle yumuşaklığına da bakın. Orta sertlikte bir hamur yaptık. İyice toparladıktan sonra hemen bezelerimizi alma işlemine geçelim. Şöyle ortasına bastıralım. Ortası kalın oluyor bu şekilde, kenarları ince oluyor. Bezelerimiz de bir tarafı büyük bir tarafı küçük oluyor. O yüzden şöyle eşit bezelerimizi uzatalım. Malzemelerimi videomun altındaki açıklama kısmına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz detaylı bir şekilde neyi ne kadar kullandığımı. Şöyle eşit 12 tane beze yapıyorum. Bu yufka açmayı tam bilmeyen değerli takipçilerime bezelerimiz küçük küçük olsun ki daha rahat, daha kolay açabilirsiniz. Şöyle mandalina büyüklüğünde 12 tane beze yapıyorum. Görüyorsunuz bakın hamurumuz pürüzsüz. Kesinlikle bu hamur o kadar kolay açılacak ki ilk defa deneyecek arkadaşlarım Ramazan'da yufka almaya son. Kesinlikle evde harika şeyler yaparsınız. Çok da bereketli yapın. Dilediğiniz zaman pişirin. Sıcak böreğiniz elinizin altında hazır. Şöyle yama yapabilirsiniz iri olanlardan küçük olanlara.
Bezelerimizi yapalım. Hemen genişçe bir servis tabağına alalım. Şöyle bezelerimizi bir 15-20 dakika dinlendirelim ki daha rahat açabiliriz. O aşamada da iç harcımızı hazırlayalım. Tepsimizi, diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Dinlendirme işlemine geçelim. Kesinlikle üzerini kapatın. Asla hava almasın. Oradan üzeri kurur. Açarken çatlama yapar. Oradan yırtılır yufkalarımız. Malzemelerimizi şöyle iç harcımızı hazırlamaya hemen geçtim. 3-4 tane şöyle patatesimi haşladım. Öncesinde haşlamıştım. Sıcağıyla soyup ezdim. Soğumaya bırakmıştım öncesinde. Patatesinizi kesinlikle önceden haşlayın. Börek yapacağınız zaman. Şöyle 4 tane patates. Büyükçe bir tane soğan. Soğan tamamen kendi isteğinize göre. Çok soğanlı seviyorsanız 2 tane de kullanabilirsiniz. Bir tane de doğrayabilirsiniz. Ben patatesle soğanı gerçekten çok yakıştırıyorum. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağın içerisinde bir adet soğanımı hafifçe pembeleştirdim. İçerisine bir kaşık salça kullandım. Şöyle bir çay kaşığı acı pul biberim var. Bir çay kaşığı da tuzum var. Patatesimi haşlarken ben tuz kullandığım için bu aşamada tuzunu çok fazla kullanmıyorum. Tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. İç harcındaki baharatlar iyice karıştırdıktan sonra iç harcımızı hemen kenara alıyorum. Şöyle 50 gram tereyağım var. Tepeleme 1 yemek kaşığı, 1 çay bardağı da sıvı yağım var. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde malzemelerimin ölçüsünü yazıyorum. Hemen şöyle hamurumuzun güzelliğine bakın. Kıvamını görüyorsunuz. Kesinlikle bu yufka harika açılacak. Bakın. Şöyle 20 dakika anca dinlendirdim. Çok fazla dinlendirmedim. Oda ısısında dinlendirdim. Eğer uzun süre dinlendirecekseniz serin bir yere kaldırın. Serin bir yerde kalsın. Buzdolabının normal gözü de olabilir. Eğer yarım saat, 1 saat dinlendirecekseniz 1 saat dinlendirmeniz yeterli ama. Oda ısısında tezgahın üzerinde dinlendirebilirsiniz. Bakın.
Şöyle bu yufka açamayan, dışarıdan hazır yufka alan takipçilerime gerçekten detaylı bir şekilde videolarımı çekmeye çalışıyorum. Dışarıdan yufka almaya son. Şöyle bakın. Bu şekilde oklavaya sarın. Şöyle hafifçe kenarlarına bastırın. Ortasına hiç dokunmayın yufkanın. Eliniz asla bu şekilde yan yana gelmesin oklavanın üzerinde. Bakın. Şöyle. O kadar kolay açılıyor ki bir de bezelerimi ben küçük küçük tuttum sizler için kolay açabilirsiniz diye. Bu şekilde yapın böreğinizi, serin bir yere kaldırın. Dilerseniz sahura, dilerseniz iftara pişirin, sıcak sıcak ikram edin. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere detaylı videolar çekmeye çalışıyorum. Herkesin evinde olan, herkesin yapabileceği videolar çekmeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa bir beğeni yapmayı unutmayın. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Şöyle bu kadar açmamız yeterli. Bak, dışarıdan yufka almaya hiç gerek yok. Hemen şöyle oklavamıza çok gevşek bir şekilde saralım. Bu şekilde kırıştıralım. Hemen şöyle baktınız yufkanız bu şekilde açılmıyorsa kırıştırdığınız yerden hafifçe geriye doğru açın. Çok fazla sıkıştırmışsınızdır. Yufkanız açılmaz o yüzden. Hafifçe gevşettiğiniz zaman yufkanız açılır. Hemen şöyle tereyağıyla sıvı yağ karışımımızdan ekliyoruz. Hazırladığım iç harcından yufkamızın orta kısmına hazırladığımız iç harcımızdan ekliyorum. Şöyle eşit olmasını sağlayın. Bir de patatesli iç harcını yufkaya çok fazla kullanmayın. Eğer iç harcını çok fazla kullanırsanız böyle hafif bir hamurlaşma yapıyor. Bu şekilde yeterli gelir. Şöyle hemen üzerine yufkalı altını üstünü bu şekilde kapattıktan sonra şöyle kendi şeyinde döndürüyorum.
Lezzeti kadar sunumunun, görüntüsünün de güzel olması gerekiyor. Hemen bu şekilde hafifçe döndürdükten sonra uç kısmını altına veriyorum. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize böreğimizi alıyorum. Hemen son yufkamızı da açıyorum. Yufkamızın ne kadar kolay açıldığını sizlere göstereceğim. Kesinlikle bu tariften sonra asla hazır yufka almayacaksınız. O kadar sizlere iddia ediyorum. Görüyorsunuz nasıl açıldığını. Evde olan malzemelerle, az malzemeyle gerçekten çok bereketli, harika şeyler çıkıyor ortaya. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere videolar çekmeye çalışıyorum. Benden desteklerinizi esirgemeyin değerli bacılarım, kardeşlerim. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar açmamız yeterli. Hemen şöyle oklavaya çok gevşek bir şekilde sarıyoruz. Büzüştürüyoruz, bu şekilde açıyoruz. Bu şekilde böreğimiz çok güzel pişiyor. Ara katları böyle hava ala ala pişiyor gerçekten. Hem de görüntüsü de çok güzel oluyor. Şöyle yağımızın hepsini, ölçüleri birebir tutuyor tariflerimin. Açıklama kısmında neyi ne kadar kullandım oradan bakabilirsiniz. Sizlerin önerileri, yorumları benim için gerçekten çok önemli. Elimden geldiğince Bu tarifleri kesinlikle deneyin. Önerilerinizi bana yazabilirsiniz. Tarifleri deneyip sonuçlarını bana yazabilirsiniz. Gerçekten çok sevinirim. İnanın denemediğim tarifi kesinlikle sizlere videosunu çekmiyorum. %100 tutan tarifler. Şöyle hafifçe bu şekilde çeviriyorum. Hem pişmesi çok güzel oluyor bu şekilde hava alarak, hem de görüntüsü gerçekten güzel oluyor. Şöyle bir tepsi böreğimiz hazır. Patatesimiz şöyle altına veriyorum katlarını. Lezzeti kadar sunumunun da güzel olması gerekiyor. Hemen burada şöyle bir tane yumurta sarım var. Beyazını kullanmıyorum. Yumurtanın sarısını kullanıyorum. Hemen böreğimizin üzerine o kadar bereketli ki inanın. Eğer dondurucuya ya da buzdolabına kaldıracaksanız, sonra pişirecekseniz, hemen pişirmeyecekseniz üzerine yumurta sarısını, üzerine sosunu kesinlikle sürmeyin. Böreğinizi açın, tepsinize yerleştirin. Üzerini kapatın, serin bir yere kaldırın. Fırına atacağınız zaman üzerine sosunu süreceksiniz. Yumurta sarısı. Bir de bir şişe maden suyumuzu hemen şöyle böreğimizin yumurtalarını sürdükten sonra bir şişe maden suyumuzu üzerine döküyoruz. Şöyle birazcık kaldı üzerinde. 3 tane böreğimi de diğer tepsimde pişireceğim. Ona dökeceğim. Hemen 180 derece fırında önceden ısıttığımız fanlı fırına gönderiyoruz. Böreklerimizi pişirmeye gönderiyoruz. Değerli takipçilerim, şöyle böreğimiz fırından çıktı. Altı üstü güzelce kızarmış, yumuşacık. Şöyle hemen kat aralıklarını da sizlere göstereyim. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek. Şöyle asla hamurlaşma yok. Kat aralıkları belirgin. Gerçekten harika bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz.
Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Diğer sayfalarıma da bekliyorum sizleri. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.